Almanya'da iki bin yirmi altı yılında dar gelirlilere destek amacıyla verilen vatandaşlık parasına zam yapılmayacak. Yardım alanların yükümlülüklerini ihlal etmeleri durumundaysa daha ağır yaptırımların uygulanacağı bildirildi. Hükümet tarafından zorunlu reform olarak savunulan karar eleştirilere neden oldu. Plan zenginlerin yararına bir siyaset olarak nitelendirildi.
Almanya'da vatandaşlık parası Bürgergeld'e iki bin yirmi altı yılında zam yapılmayacak. Çalışma Bakanı vatandaşlık parası ödemelerinin artırılmayacağını açıkladı. Bakan Bas, yardım alanların yükümlülüklerini ihlal etmeleri durumunda daha ağır yaptırımlar uygulanacağını belirtti. Mesaj açık, çalışma yolunda destek veriyoruz ama herkesin katkısı şart, aksi takdirde işe gidenlere haksızlık olur dedi. Bakan Bas kararını savunurken Sol Parti ve sosyal örgütler karara sert tepki gösterdi. Plan, zenginlerin yararına bir siyaset olarak nitelendirildi. Sol Parti milletvekilleri üst üste ikinci sıfır zam varoluş sınırına saldırıdır ifadelerini kullanırken sosyal örgütler de artan enflasyon oranlarına dikkat çekti. Emekli maaşları ve milletvekili ödeneklerinin artırılmasına rağmen en yoksulların dışlandığını savundular. Hristiyan Birlik partilerindense karara destek geldi ve bunun zorunlu reformların bir parçası olduğu vurgulandı. Başbakan Friedrich Merz de sosyal devlet sisteminde köklü reformlar yapılması gerektiğini belirterek gelirden fazla harcama yapıldığını ve mevcut sistemin sürdürülemez olduğunu söyledi. Kabinenin dar gelirlilere destek amacıyla verilen vatandaşlık parasına ilişkin düzenlemeyi Eylül ayında onaylaması bekleniyor.